Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'd. Mu'minun suresinin 47. Ayet-i kerimesinde kaldık. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fekalu enu'minu li beşerayni mislina ve kavmuhuma lena abidun. Musa aleyhisselam kardeşi Harun aleyhisselam ile beraber Resul olarak, elçi olarak gönderildikten sonra Mısır'a, orada Firavun'a, başta Firavun olmak üzere Mısır halkına davette bulundular. Putperestliği bırakmalarını söylediler. Firavun'un bir insan, bir beşer olduğunu söylediler. Onun ilahlık taslayan bir kibir abidesi olduğunu söylediler. Tabi ilk davetleri Firavun'un sarayında onun yüzüne karşı yapılan davet idi. Bu davet aslında sonunda ölüm olan, olabilecek olan bir davet idi. Ancak Firavun onları öldürmek istemedi. Onları sahada yenmek istedi. Çünkü bir şeyler anlatan iki insanı öldürmek acizliktir. Vezirleri, yardımcıları bunun acizlik olduğunu, iki kişiden korkmuş, öldürtmüş derler. O yüzden bunu demesinler. Siz gayet rahat olun. Onlarla münazara yaparak bu işi halledin. Bunu yaparsınız, becerirsiniz dediler. Dolayısıyla Musa aleyhisselam ile Firavun arasında bir münazara oldu. Bu münazara Firavun aleyhisselamın Allah tarafından kendisine verilen mucizeler ile Firavun'un büyücülerinin ortaya çıkarmış olduğu sihirler arasında geçti ve nihayetinde Allah'ın Musa aleyhisselama vermiş olduğu mucizeler Firavun'un getirmiş olduğu sihirbazların, büyücülerin sihirlerini yuttular ve sihirbazlar da iman etmek durumunda kaldılar o zaman. Hayatları pahasına iman ettiler. Burada 47. ayet kerimede ise Firavun'un ve halkının veya vezirlerinin Musa ve kardeşi Harun'a verdikleri cevaptan bahsediyor. فَقَالُوا dediler ki اَنُؤْمِنُ لِبَشَرَيْنِ İki insan, iki beşer insan gelmiş, bize davette bulunuyor. İman etmemizi, inanmamızı, Allah'a inanmamızı telkin ediyorlar. Biz bizim gibi iki beşerin bir elçi olduğuna inanıp da onlara mı inanacağız? اَنُؤْمِنُ لِبَشَرَيْنِ مِثْلِنَا. Tabi Firavun bir beşer olduğunu kabul etmiyor da Firavun'un etrafındakiler beşer olduklarını muhakkak kabul ediyorlar. Ve diyorlar ki bizim gibi beşer olan iki insana inanmamız mümkün mü? İnanmayız. وَقَوْمُهُمَا لَنَا عَابِدُونَ. Bunların kavmi, halkı, kabilesi, aşireti bizim devletimizde yaşıyorlar ve bize ibadet ediyorlar. Yani abidun, bizi ibadet ediyorlar manasında. Ancak tabi burada ibadet ediyorlardan kasıt kul köle oluyorlar manasında. Emirlerimizi yerine getiriyorlar, bizim hizmetimizi yapıyorlar. Yani bir nevi köle durumundalar. فَكَذَّبُوهُمَا فَكَانُوا مِنَ الْمُهْلَكِينَ. Ve böyle diyerek Musa ve kardeşi Harun'un getirmiş olduğu daveti kabul etmediler, reddettiler ve her ikisini de yalanladılar ve ardından فَكَانُوا مِنَ الْمُهْلَكِينَ. Tabii ki inkarcılıklarının sonucu olarak onlar da helak edilenlerden oldular. Nerede helak edildiler? Kızıldeniz'de Firavun, vezirleri, askerleri, komutanları hepsi Kızıldeniz'de helak oldular.
Nasıl? Biliyorsunuz Musa aleyhisselam İsrail oğullarıyla beraber Kızıldeniz'e geldi. Karşıya geçmek zorunda, geçmek için asasını denize vurdu ve deniz ikiye ayrıldı. Musa aleyhisselam ve yanındaki İsrailoğulları karşıya geçtiler. Firavun da bu geçitten geçmek istedi. Nasıl bir geçit acaba bu? Herhalde çok geniş bir geçit olmalı ki Firavun kendini güvende hissetti. Orayı bir kara olarak mı gördü? Nasıl gördü? Oraya girdi. Bunun bir mucize olabileceğini düşünemedi. Bunun bir mucize olabileceğini düşünmüş olsaydı herhalde böyle bir mucize karşısında iman ederdi. Bunun bir mucize olduğunu bile düşünemedi. Normal bir kara parçası burası diye de düşünmüş olabilir. Oraya girdi ve su kapanınca da bütün askerleri, komutanları, vezirleri, danışmanları ve kendisi helak oldu. Helak olurken de Amentu bi Rabbi Musa, ben şimdi Musa'nın Rabbine iman ettim. Onun davetini kabul ettim. Bu helak dursun dedi. Ancak Allah-u Teala şimdi senin yapmış olduğun iman geçerli değil. Çünkü bu iman umutsuzluk halinde veya azap gelince meydana gelen bir imandır ki Allah'ın böyle bir imana, zoraki bir imana ihtiyacı yok. Demek ki Allah bütün yarattığı insanların, beşerin hakiki manada iman etmesini zorla yapmak, gerçekleştirmek isteseydi bunu yapardı. Bunu zorla yapardı. Azabı getirir, helakı getirir. İnsanlar ayan beyan bunu görünce iman ettik, hepimiz iman ettik derlerdi. Ancak Allah böyle bir şey istemiyor. Allahu Teala insanları yaratmış, akıl vermiş, özgür bir irade vermiş, aklarıyla, özgür iradeleriyle iman etmelerini talep ediyor, sevmelerini talep ediyor. Yani Allah'a severek, onu sayarak, ona saygı duyarak yaklaşmalarını talep ediyor Allahu Teala. Demek ki zoraki iman ile Sevmeyle, ikna olmayla, saygıyla olan iman arasında çok büyük fark var. Allah ben güçlüyüm, azabı şöyle bir göstersem hepsi iman eder. Bu insanların, şımarık insanlar şımarıklığını bırakır, gafil insanlar gafletten uyanır, vurdum duymazlar, azabı görünce gözleri faltaşı gibi açılır, akılları kullanmayanlar birden akıllarını kullanmaya başlarlar, iman etmek zorunda kalırlar. Ancak ben bunu istemiyorum. Şimdi melekler iman etmeye mecburdur, ibadet etmeye mecburdur. Öyle yaratılmışlardır. Özgür iradeleri yoktur. Ama insanın böyle bir yani beşeri zorunluluğu yok. Allah-u Teala aklıyla, iradesiyle, düşüncesiyle bu beşerin, yaratmış olduğu bu beşerin kendisini bulmasını istiyor. Buna da en yüksek makam derecesini veriyor. Çünkü insan ibadet eden, kulluk eden, Allah'a hakkıyla inanan, onu seven, sayan, ondan uzaklaşması mümkün olduğu halde kendi iradesiyle, isteğiyle Allah'a yaklaşan insanın makamını meleklerden üstün kılıyor. Hatta o insanı eşrefi mahlukat, bütün mahlukatın en şereflisi makamına koyuyor. En şereflisi olarak addediyor. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Muhakkak ki biz insanı en güzel şekilde yarattık. Hem beden hem ruh olarak, hem akıl hem diğer beşeri özellikler olarak ona en güzel donanımı verdik. ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Daha sonra isyanı karşısında, yalanlaması karşılığında, inkarcılığı karşılığında veya neticesinde onu mahlukatın en şerefsizi haline getirdi. Mahlukatın en adisi, en kötüsü, iman eden insan en iyisi, iman etmeyip yalanlayan, şeytanın kulu olan, nefsinin kulu, heva hevesinin kulu olan insanda mahlukatın en şerefsizi, mahlukatın en adisi, mahlukatın en kötüsü haline dönüşüyor, geliyor. İnsanı Allah katında İnsan yapan, insanı Allah katında değerli kılan şey iman etmesidir. Rabbini bilmesidir. İman etmek nedir? Bir kere şudur. İnsan diyecek ki ben insanım, ben bir beşerim, ben yaratılan bir varlığım ve çevremdeki her şey yaratılmış. Bu kainat yaratılmış. Bunu da bir yaratan var. O en büyük güç. O yaratan Yüce Allah adını bilecek. Ona iman edecek. Bitti, bu kadar. İnsan bu problemi çözdükten sonra, bu problemin cevabını bulduktan sonra ve gereğini yerine getirdikten sonra artık mahlukatın en şereflisi olma unvanını alacaktır. Ve yani bir ot gibi yeşerip, kuruyup, sararıp yeniden toz haline gelmeyecektir. Bir hayvan gibi olmayacaktır. Bir başka varlık, canlı cansız varlıklar gibi olmayacaktır. Öyle bir varlık olacaktır ki artık o ebedi bir varlık. Sonu olmayan bir varlık. Ölüm olmayan bir varlık. Elemi, kederi, hastalığı, sıkıntısı, musibeti, belası olmayan bir varlık. Cennette ebedi bir yaşam, rıza dolu, sevgi dolu, mutluluk dolu hayat. Bu çok büyük bir makam. Düşünün, Allah ebedidir, ezelidir. Allah bu insana öyle bir özellik veriyor ki hadi diyor sen de benim gibi ebedi ol diyor. Allah Allah. Allah insandan başka, cinlerden başka bir mahlukata böyle bir özellik vermiyor ki. Hepsi yaratılıyor, belli bir görevi var. Sona eriyor ama insana diyor ki sen ebedisin. Ben ebediyim, sen de ebedisin. Benimle beraber ebediliği yaşa. Şimdi Allah-u Teala için tabii ki Hay, diri ismi vardır. Allah-u Teala diridir. El-Hay, El-Kayyum işinin başındadır her daim. İnsana da diyor ki sen iman ettikten sonra, gereğini yerine getirdikten sonra hadi sen de ebedisin. Sen de ebedisin. Ebediyen benim sevgimle ebedi bir şekilde yaşayacaksın. Sana ikramım ebedi olacak. İhsanım ebedi olacak.
Allah Teala kuluna saygı gösterir mi? Gösterir. İnsan Allah'a saygı göstermiyor. Ama Allah kendisine saygı göstermeyen insana saygı gösteriyor, sevgi gösteriyor. İnsan Allah'a küfür bile etse Allah ona hala saygı gösteriyor. Diyor ki dönecek, bir vakit vereyim, mühlet vereyim, gelecek, düşünecek. Bir gün bunun aklı çalışacak. Bekliyor. Hani bazen Allah yaratmış en güzel şekilde ama insan serseri mayın gibi. Hiç düşünmüyor, akletmiyor. Düşüyor, kalkıyor, gidiyor, geliyor, bocalıyor, debeleniyor, yiyor, içiyor, haram, helal demiyor, sınır tanımıyor, katliam yapıyor, zina ediyor, tecavüz ediyor, zulmediyor, haksızlık ediyor, yalan yere işler yapıyor, hile yapıyor, kandırıyor, her türlü pisliği yapıyor. Buna rağmen Allah'ın saygısı var. Bekliyor. Yoksa onu yok eder. Nasıl bir mahluksun sen der ya. Yani ben seni yarattım ama sen oldun bir afet, felaket. Şımardın. Hadi gel. Seni ben hayatını sona erdiriyorum. Fişini çekiyorum. Diyebilir. Demiyor. Bekliyor. Bu neyi gösterir? Hala sevgisini, hala saygısını gösterir. Ama helak ederse, helak ederken bile veya azap ederken bile Allah ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah. Nefislerine zulmeden, nefislerine haksızlık eden, kendilerini helakın, zararın, hüsranın eşiğine getiren kullarım, Allah'tan umudunuzu kesip de kaybolup gitmeyin. Allah'tan umudunuzu kesmeyin. Allah'tan umudunu kesenler işte gerçekten hüsrana uğrayanlardır. Burada bile Allah kulum diyor. Demek ki Allah yaratmış olduğu insandan umudunu kesmiyor. İnsanın da Allah'tan umudunu kesmemesi lazım. Burada bitirelim. Devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.